DEM Parti heyeti İmralı'ya gerçekleştirdiği üçüncü ziyaretin ardından İstanbul'da basın toplantısı düzenledi. Toplantıda İmralı'nın çağrısı okundu. Çağrıda tüm gruplar silah bırakmalı, P K K kendisini feshetmeli ifadelerine yer verildi.
Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir.
Dünyanın en popüler animasyon dizisi Simpson'ların kehanetlerinin bir bir tutması herkesi şaşırtıyor. Yarınki olacaklar ise merak konusu oldu. Yıllardır yaptığı tahminlerin koronavirüs, Neymar'ın sakatlığı gibi birçoğu gerçekleştiği ve en yakın tahmini tarihi olan yarın yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş için korkutucu bir tahminleri var. Bu tahmini aynı zamanda bin dokuz yüz doksan sekizde Springfield'ın son günü bölümünde dünya tamamen elektriksiz kalıyordu. Herkes yarın böyle bir şey yaşanacak mı diye tartışmalara başlarken İran'da enerji tasarrufu nedeniyle okullar günlerdir tatil ediliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan diploma davasında yeni bir gelişme yaşandı. İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptığı Girne Amerikan Üniversitesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Serhat Akpınar konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Üniversitenin akreditasyonunun doğru olduğunu ve YÖK'ün bu diplomaları yıllarca onayladığını belirtti. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ndeki öğrencilere askerlik için onay belgesi veren Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği'nin de üniversitenin tanındığının bir göstergesi olduğunu vurguladı. Akpınar, Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçişinin yasal olduğunu ifade etti. Gündemi özetlemeye devam ediyoruz. Takipte kalmayı unutmayın.